İslam toplumu milli görüş olarak insanlığa hizmet etme idealimizi 2025 yılında da kararlılıkla sürdürdük. Her yaş grubuna ulaşan eğitim programlarımız, kültür ve sanat faaliyetlerimiz, insani yardım çalışmalarımız ve irşadi hizmetlerimizle toplumun manevi, sosyal ve kültürel ihtiyaçlarına cevap vermeye gayret ettik. Yürüttüğümüz her hizmette insan onurunu yüceltmeyi, gönüllere dokunmayı ve iyiliği yaşatmayı merkeze aldık. Birlik ve kardeşlik bağlarını güçlendiren, toplumsal dayanışmayı büyüten bu çalışmaların sizlerin desteğiyle hayat bulması bizlere hem güç hem de ilham verdi. 2025 yılı içinde hayata geçirdiğimiz çalışmalara dair öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşmaktan memnuniyet duyuyoruz. Tüm kıtalara uzanan bir camia olarak bu yılda Lüksemburg, Polonya ve Portekiz gibi ülkelerde teşkilatlanmaya başladık ve yeni bölge yönetimlerimizin temelini attık. Lüksemburg'da hizmete açtığımız cami ve eğitim merkeziyle hizmet ağımızı genişleterek gönül coğrafyamızı daha da büyüttük. Bu yılda Amerika'dan Danimarka'ya, İngiltere'den dünyanın dört bir yanına uzanan geniş bir coğrafyada cami, külliye ve eğitim müesseselerimizi hizmete açarak gönül coğrafyamızı daha da büyüttük. İdarecilerimizle gerçekleştirdiğimiz buluşmalarda ise ortak dava bilincimizi tazeledik, aynı vizyon etrafında yeniden kenetlenerek geleceğe daha güçlü adımlarla yürümeye başladık. Olağan genel kurulumuzu Hagen'de gerçekleştirdik, mali raporumuzu ve tüzük tadilatlarımızı delegelerimizin onayına sunarak kurumsal yapımızı daha da güçlendirdik. Camiamızın vizyonunu, kurumsal yapısını ve özellikle gençlik alanındaki sorumluluklarını kapsamlı biçimde ele alarak teşkilatımızın ve Avrupa'daki Müslümanların geleceğine yön vermeyi amaçlayan İGMG Şurası'nı başarıyla gerçekleştirdik. Bu süreçte mevcut durumun muhasebesini yapmanın ötesine geçerek önümüzdeki döneme ışık tutacak somut ve uygulanabilir eylem planlarını ortaya koyduk. Mescit kamplarımızla camilerimizi gençlerimizin varlığıyla doldurduk. Cemaatle sabah namazı buluşmalarından Ramazan'ın bereketini yaşatan iftar ve sahur programlarına kadar pek çok gençlik projesini hayata geçirdik.
Gençlerimizin mevcut durumunu ele almak ve gelecekle ilgili ihtiyaçlarını belirlemek üzere uzman kadrolarla gençlik anketleri düzenledik. Bu anketlerde gençlerimizin beklentilerini, sorunlarını ve potansiyelini ortaya koyduk. Elde edilen veriler doğrultusunda onlara uygun rehberlik ve destek programları geliştirmek için yol haritası oluşturduk. Genç kızlarımızın dini, manevi, bireysel ve toplumsal alanlarda gelişimine katkı sunmak amacıyla KGT Talks programlarımızda saflarda biz varız dedik. Uluslararası Amsterdam Üniversitesi ile işbirliğiyle mentörlük eğitimleri düzenleyerek gençlerimize yeni ufuklar açtık. Hilal Hitabet Yarışması kapsamında farklı coğrafyaların tesettür kültürünü tanıttık ve Genç İz Podcast serimizle güncel konularda farkındalık oluşturmayı sürdürdük. Binlerce gencimize sağladığımız burs ve yurt imkanlarıyla onların eğitim süreçlerine güçlü bir destek sunduk. Bunun yanı sıra üniversiteli gençlere yönelik hazırladığımız nitelikli eğitim programlarıyla düzenlediğimiz yaz ve kış kampları sayesinde onların hem akademik hem de kişisel gelişimlerine katkı verdik. Kadınlar Teşkilatımızın düzenlediği Kur'an-ı Kerim tilavet yarışmalarıyla binlerce Kur'an sevdalısıyla bir araya gelerek manevi bir atmosferi hep birlikte yaşadık. Kadınlarımıza ve idarecilerimize yönelik gerçekleştirdiğimiz yatılı eğitim programları ve seminer serileriyle onların bilgi, özgüven ve manevi donanımlarını güçlendirmeye katkı sunduk. Avrupa'nın dört bir yanındaki aile danışmanlarıyla buluşarak yürüttüğümüz kapsamlı eğitimlerle ise aile yapısını destekleyen çalışmalarımızı daha da derinleştirdik. İş kadınları ve akademisyenlere yönelik ihsan sohbetlerimizle de büyük bir kitleye ulaşmış olduk. Müslüman kadınların toplumda varlığına ve katkısına dair farkındalık oluşturmak maksadıyla pek çok bölgemizde sokak aksiyonları gerçekleştirdik. Hüsnü Hat, Tezhip, Ebru, musiki ve ney gibi kadim sanatlarımızı yaşatmak için düzenlediğimiz kurslarla beraber Osmanlıca Türkçesi eğitimleriyle kültürel mirasımıza yeniden hayat verdik. Sanat haftasında sergilediğimiz eserlerle bu mirası toplumla buluşturduk, estetik geleneğimizin ruhunu canlı tuttuk. Okuma halkaları ve kitap tanıtım serilerimizle düşünce dünyamızı zenginleştirerek gezi programlarıyla kültürel ve manevi değerlerimizin yeni nesillere güçlü bir şekilde aktarılmasına katkı sunduk. Kurban emanetlerinizi bu yılda yaklaşık 100 ülkede ihtiyaç sahiplerine ulaştırarak gönüllere dokunduk. Zekat ve fitrelerinizle mazlumlara, mağdurlara ve çaresiz bırakılan yüz binlere umut olduk. Gazze'ye gönderdiğimiz 1 milyona yakın konserve et ile açlıkla mücadele eden ailelerin yanında durarak dayanışmanın en anlamlı örneklerinden birini sergiledik. Eğitimden sağlığa, barınmadan gıdaya uzanan toplam 15 milyon avroluk insani yardım projeleri hazırlayarak iyiliğin etki alanını genişlettik.
Sudan'daki insani krize sessiz kalmayıp acil destek sağladık. Suriye'de hizmete açtığımız Hasene Köy Kompleksi ile eğitim, sağlık, barınma ve ibadet ihtiyaçlarına kapsamlı çözümler sunduk. Kalıcı projelerimiz, yetim destek programlarımız, su kuyuları ve kalkınma çalışmalarımızla iyiliğinizi dünyanın dört bir yanına taşıdık, umutları yeniden yeşerten bir dayanışma köprüsü kurduk. Brüksel'de Avrupa'nın önde gelen İslami çatı kuruluşlarını bir araya getirerek ortak bir irade ortaya koyduk. Yayımladığımız Gazze Deklarasyonu'yla Filistinli kardeşlerimizin feryadını uluslararası kamuoyuna duyurmanın sorumluluğunu üstlendik. Kutsal topraklara gelen binlerce hacı adayına dünyanın dört bir yanından uzanan bir gönül hizmeti sunduk ve onların manevi yolculuklarına eşlik etmenin huzurunu yaşadık. Özbekistan'dan Endülüs'e, Kudüs'ten Bosna'ya uzanan kültür rotalarımızla medeniyetimizin kadim mirasını yerinde keşfettik, düzenlediğimiz gezilerle on binlerce misafirimizi tarihle, kültürle ve kardeşlikle buluşturduk. Eğitim alanında yürüttüğümüz çok yönlü çalışmalarla her yaş grubuna hitap eden programlar geliştirdik. Cami ana sınıflarımız ve eğitim merkezlerimizde on binlerce çocuğa temel eğitim verdik, çocuk kulübü etkinliklerimizle onların sosyal ve manevi gelişimlerine katkı sunduk. İslami ilimler kurslarımızla çocuklar ve yetişkinlere yönelik kapsamlı eğitimler sağladık. İslam'la şereflenen kardeşlerimize özel hazırlanan kalam kurslarımızla onların ihtiyaçlarına uygun yerel dilde içerikler sunduk. Resmi kurumlarımızdaysa binlerce öğrenciye eğitim imkanı oluşturduk. Görme, işitme ve zihinsel engelli bireyler için erişilebilir eğitim materyalleri ve işaret dili programları geliştirdik. Eğitimcilerimize yönelik formasyon çalışmalarımızla çağdaş yöntem ve teknikleri sahaya taşıdık. Üniversitelerle yürüttüğümüz ortak sertifika programlarıyla yeni projelere imza atarak binlerce öğrenci ve ailenin gönlüne dokunduk. Cenaze Yardımlaşma Derneğimiz aracılığıyla ebediyete uğurladığımız kardeşlerimizin ailelerinin yanında durarak onların en zor günlerinde dayanışmayı hissettirdik. Ayrıca düzenlediğimiz kabristan ziyaretleriyle hem vefamızı gösterdik hem de köklü bir geleneği yaşatmaya devam ettik. İnfak kampanyalarımız sayesinde farklı ülkelerde onlarca müessese, külliye, cami ve eğitim kurumunu hizmete kazandırarak hayır sahiplerinin desteğini kalıcı eserlerle taçlandırdık. Yayın evimiz aracılığıyla onlarca eser, dergi ve gazete neşrettik, yerel dillerde önemli çalışmaları yayımlayarak kültürel çeşitliliğe katkı sunduk. Çocuklarımızın eğitimine yönelik hazırladığımız kitaplarla onların manevi ve zihinsel gelişimine destek olduk. Kitap fuarlarında yer alarak okuyucularımızla buluştuk, açık cami günü, sokak aksiyonları ve tanıtım faaliyetlerimizle toplumla yeni gönül köprüleri kurduk.
Ayrıca iklim bilincini artırmak için camilerimizde etkinlikler düzenledik ve sosyal medyada ürettiğimiz nitelikli içeriklerle geniş kitlelere rehberlik etmeyi sürdürdük. Hafızlık ve İmam Hatip eğitimlerimizde gençlerimize icazetlerini takdim ederek onların ilim yolculuklarında yeni bir sayfa açmalarına vesile olduk. Düzenlediğimiz 37. Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'yla binlerce Kur'an sevdalısını aynı çatı altında buluşturduk, gönülleri Kur'an'ın nuruyla aydınlattık. Hafızlık yarışmalarımız ve irşadi seminerlerimizle toplumumuza manevi rehberlik sunarak irşat hizmetlerimizi daha geniş kitlelere ulaştırdık. Avrupa'da yetişen genç imamlarımızın geleceğini ele almak üzere bir imamlık forumu düzenledik. Bu forumda imamlarımızın taşıdığı değeri ve üstlendikleri sorumluluğu ele aldık. Genç imamların önemini, Avrupa'da İslam'ın geleceğinde oynadıkları rolü ve bu sürece dair misyonlarını değerlendirdik. Tecrübelerini, beklentilerini ve geleceğe yönelik perspektiflerini paylaşarak güçlü ve yapıcı bir istişare ortamı oluşturduk. İhsan sohbetlerimiz aracılığıyla iş insanlarımızı huzur, tefekkür ve maneviyat dolu ortamlarda bir araya getirdik. Avrupa Helal Sertifikalandırma Kurumumuz vasıtasıyla helal kesim denetimlerini titizlikle sürdürdük. Toplumumuzun helal, güvenilir ve kaliteli gıdaya ulaşması için kararlılıkla çalıştık. 2025 yılında Türkiye Cumhuriyeti Helal Akreditasyon Kurumu tarafından akredite edilerek bu alandaki güvenilirliğimizi daha da pekiştirdik. Din İstişare Kurulumuz kendisine ulaşan fıkhi meselelere çözüm üretmeye devam etmiş ve Müslümanların dinlerini yaşarken karşılaştıkları zorlukları aşmalarına yardımcı olmuştur. 2025 yılı iyiliğin sınır tanımadığını bir kez daha gösterdiğimiz, emeklerimizin meyvesini dünyanın dört bir yanında gördüğümüz bir yıl oldu. Yürüttüğümüz her çalışma, insanlığa hizmet davamızın ne kadar güçlü bir şekilde yol aldığını gösteren değerli birer adım niteliğinde. Sizlerin destekleriyle umutları büyütmeye, gönülleri birleştirmeye ve daha güzel bir geleceği adım adım birlikte örmeye devam edeceğiz. Geliniz birlik ruhumuzu diri tutalım, aynı hedefin etrafında kenetlenip iyiliği çoğaltalım. Hep birlikte yarınlara iz bırakan işler yapmaya, gönülleri kazanmaya ve insanlık adına daha büyük bir hayra yürümeye devam edelim.